Merhaba arkadaşlar. Bugün Kore'den buraya getirdiğim Kore abur cuburları deneyeceğiz. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Evet, ilk önce Margaret diye e, Kore abur cuburumuz var. Atıyorum.
Ustanın elinde kalacak.
Margaretta.
Hı hı. Evet.
İki tane var içinde bunun.
İçinde iki tane var.
Anne aşkıyla yapılmış.
Çok şüpheli.
Çikolatalı bir şey olsa gerek.
Koku nasıl?
Kokun ben de kok. Meyve, çilek gibi.
Çilek gibi kokuyor ya.
Buyurun.
Kardeşim pek çikolatalı değil de çilek gibi kokuyor. Ha, bu bizim biskreme benziyor ki.
Aa evet.
Bu arada bu e, tatlı patatesli.
Tatlı patatesli mi?
Hı hı.
Go goguma değil. Ne?
Goguma, evet.
Goguma. Bilemedim. Tatlı değil ki.
Nasıl?
Yani böyle iç kıyan bir tadı yok da.
Yani en, harcadığınız enerji <laughs> daha fazla gibi. Yani öyle tatlısı yok bence. Ama güzel.
Ben anlamadım tadını.
Neydi bu?
Tatlı patatesli.
Sadece tatlı patates. Pembe.
Haydi bakalım.
Sen mi ben mi? Ben açayım.
Sen
Hadi bakalım.
İki tane zaten.
O zaman başlıyoruz. Cheers. Üç.
Nasıl?
Gör, dış görünüşü şu biskrem.
Biskrem.
Hı hı.
Biskreme benziyor.
Bence aynı biskrem.
Hayır.
Tadı nasıl?
Tadı...
Biskrem. <laughs> Bence gerçekten biskrem.
Hayır ya, kurabiye gibi.
Nasıl ya?
Ya çikolata yok bir kere.
Biskremin bir şeysi yok muydu incirli mincirli?
Ha, onu yemedim.
Var.
Eskiden vardı.
O. Biskrem.
Hmm.
İncirli biskrem. Bence o.
Beğendin mi?
Ben beğendim.
Yenilebilir.
Ben yerim.
Yenilebilir. Yani biskremin bir çeşidi gibi ama yani.
Hmm.
Dur yutalım yutalım.
Aynen.
<laughs> Tamam, o zaman onu.
Bekle. Aa, içinden şey çıktı.
Çörek otu.
Çörek otu.
İkincisi Kore e, şeyden pirinçten yapılan bir abur cuburumuz var. Onu atıyorum.
Ha, sen aç İlkay. Açılışı İlkay yapsın.
Çamsal.
Çamsa.
Çamsal. Ben bunun yeşil olanını yemiştim.
Hı hı.
O çok lezzetliydi. İki poşet almıştım Kore'den. Ama bunu ilk defa yiyeceğim.
Bir kokusu yok.
Ne, ne gibi kokuyor?
Kokusu yok gibi. Yağ, biraz yağ kokuyor.
Pi- Yani şey pirincin o nişasta kokusu var ama değil mi? Evet, yanmış yağ gibi kokuyor.
Evet. Ama tatlı yani. Şöyle.
Arkası biraz yanmış, üstü birazcık pötürlü.
Sanki şeye benzemiyor mu? Ee, mısır patlağına.
Şey, e, neydi onun adı? Gong.
Evet.
Hmm, evet. Ay, Bölünce bölünce anlaşılıyor.
Çok güzel. Ay diğerinden daha güzel. Böyle hem
Hafif tatlı bir tadı var, hafif tuzlu bir tadı var. Tatlı tuzlu karışık yani tadı.
ben bunu yerim.
Değişik, güzel.
Çok tatlı bu.
Beğendim ben de. Yani güzel.
Başka var mı?
Şey, üstünde böyle şekerleri var.
Üstünde şekerler var.
Hı?
Pirinç şekerli.
Patlaklı sende.
Sevmeyecekmişim gibi geliyor.
Hmm. Göstereyim mi? Böyle. Böyle. <laughs> Şimdi. Üç. İki. <laughs>
Hayır. Hı?
Neye benziyor?
Güzel ya.
Nasıl?
Hiç beklemiyorum böyle bir şey.
Ha.
Hı hı. Vallahi güzel.
Bence değil.
Sence değil.
Hmm.
Nasıl?
Yani ben bunların Türkiye'deki sadelerini sevdiğim için şekerli sevmiyorum.
Şu, evet bu formun falan.
Ha, şey gong gibi bir şey mi?
Evet gongun.
Aynen aynen. Gong, gongların
Evet onun biraz tatlı hali.
Hı hı.
Bayağı güzel ya. Bunu alırım yerim yani.
Kore'ye gidersen eğer
Evet.
bunun arkası tuzlu, önü şekerli.
alırsın. Üstünde beyaz beyaz olan şey. Hı?
Arkasında tuz var ama.
Onlar ne? Üstündeki.
O şeker.
Güzel, ben çok sevdim.
Sen pek çok yani.
Ben sade tuzlu isterdim bunu.
Ha ben çok sevdim ya. Bayağı sevdim. Başka varsa alabilirim yani. <laughs>
O kadar sevmişsin yani.
Evet çok güzel. Ben çok sevdim.
Kas tadı, kas tadı denen e, yani hem kek gibi tatlı bir şeyler var.
Hmm. Almayacağım. Ha, ikimiz de mi yiyeceğiz?
Hı hı.
Kaç tadı?
Kas tadı. Bu Kore millet çok seviyor.
Hmm. Kek.
Popüler diyorsun yani. <laughs> Çok değişik bir kokusu var.
Sinerji olarak
Ay, ben biraz paketi parçaladım ama.
şey, kek.
Açı, açınca değişik bir koku vurdu ama yüzüme.
Şöyle e, şöyle
Pandispanya kekine benziyor biraz.
Çok yumuşak.
bölüyorum.
Şöyle mi?
İçinde su.
Hmm, kremalı.
Bölemedim. Aa,
Limon. Limon gibi mi?
limonlu cheesecake. <laughs> Limonlu cheesecake arasını görünce yani o, o- onun gibi geldi, bilmiyorum.
Yani şey, Bim'in krem şantisini suyla yapılan krem şanti içine koymuşsun gibi ama
O ortasını yeseydiniz bari.
güzel değil ki, neresini yiyelim?
Hmm.
Ben beğenmedim.
Çok yağlı.
Ha?
Yağlı. İçinin kreması.
Kremasını beğenmedim.
Ben de hiç beğenmedim. Ama keki çok yumuşak. Birazcık da böyle yumuşak. <laughs>
Kore'de pek tatlı değil gibi. İlginç.
Beceremiyorlar bence.
Birer tane vereyim.
Sen de. Birer tane.
Custard. İçini mi bölmemiz gerekiyor?
Yani.
Only you. <laughs> He. İçi benim hoşuma gitmedi ya.
Evet.
Haşlanmış yumurta var gibi içinde. Yumurta sarısı.
Yok.
Kokmuyor ama.
O zaman hadi bakalım. üç, iki, bir. Aha. Hı.
Nasıl?
Yağ var bunun içinde.
Direkt.
Hmm.
Yine kötü değil ya. O kadar yani ben daha kötü bekliyordum.
Ya yağ tadı ben hiç aklıma bile gelmedi aslında.
Yok yani ya kadar böyle ağır değil.
Yağ gibi ya. Sanki margarin var.
Böyle yumuşuyor ağızda.
Margarini böyle ağzının içine almışsın. Kekin içinden.
Ya böyle margarin böyle ağır bir tadı var ya, o yok. Yani bence hafif bir şey bu.
Ama krema tadı da yok.
Yine beğendim yani.
Sen beğendin.
<laughs> Ama ya ben farklı tatlar aslında çok alışkın değilim. Bunlar çok hafif yani şey, çok şekerli değil, çok tatlı değil, çok ıı, tuzlu değil. O yüzden güzel bence.
Tamam.
Ben olsam bunu almam.
Almazsın.
Ben alırım.
Sen alırsın. Tamam. Ee, Kore'de furya olmuştu.
Hı hı.
İnsanlar bunu sürekli hani on tane yani yirmi tane otuz tane alıp saklıyorlardı evde. Yani o kadar da yani öyle.
İstifliyorlar.
Honey butter chip diyoruz bunu.
Ay.
<laughs> İlkay çok mutlu şu an bunu tadacağı için.
Şöyle göstereyim.
Ben pek bilemiyorum. Yani tereyağıyla bal nasıl, cipste nasıl
Balı.
Ama bal tereyağı zaten kahvaltılarımızda genelde yediğimiz şeyler.
olur bilemiyorum.
Cipsle karışınca nasıl olacak ben merak ediyorum açıkçası bunun tadını.
Seni kötü etkilemek istemem ama bu biraz tuzlu.
Ha.
Tuzlu tereyağı yapmışlar.
Bakalım.
Ya çok güzel bir kokusu var. Ben bilmem, önyargılı olmak istemiyorum.
Gerçekten mi?
Evet, kokusu çok güzel. Yani o diğer bir önceki yediğimiz kekin kabını açınca sanki suratıma böyle çok acı bir koku vurdu. Tadı tatlıydı ama acı bir kokusu vardı.
O yağdandı bence.
Belki de.
Çok mutlu değilim ya. Şey, e, tuz, tuzlu kokuyor ya bu.
Hayır ya, bildiğim bal ve tereyağı kokuyor. Hatta tereyağı kokusu daha ağırlıklı kokusu.
Şerife.
<laughs>
Nasıl?
Sen seviyor musun bunu?
Açıkçası ben de denemedim.
Sana video çekseydik.
Yani almaya gitmiştim.
Ya ben sen de.
Almaya gitmiştim. Hani yoktu. Bir, ben de bir, ben de bir deneyim.
Bence sen de dene.
<laughs>
Bence çok güzel. Ben çok beğendim.
Yani bildiğimiz yağ kokuyor.
Hayır şimdi, şimdi biz ülkemizdeki cipslerde yağ oranının fazlalığı, tuz oranının fazlalığına ve baharatlara alışık olduğumuz için tat şeyle balla tereyağı farklı geliyor. Farklı bir tadı var. <laughs> Ben çok sevdim, bilmiyorum.
Bir daha yesene.
Ben şöyle komple kabı alayım.
Ben beğenmedim. <laughs>
Ben çok beğendim ya.
Ben de beğenmedim.
Gerçekten çok güzel.
Ayrı dünyaların insanlarıyız.
Ya açıkçası bizde öyle hani patatesli böyle cipsleri oluyor. O hep böyle tuzlu. Oluyor.
Efendim?
Tuzlu.
Bence Kore'deki cipslerin çoğu tatlıydı.
Ama yani bu aşırı tatlı geldi bana. Abur cubur.
Vallahi.
Ben bunu çok duydum ama hiç deneyememiştim.
Lay's'e benziyor bildiğiniz.
Büyük alacağım.
Bir göstersenize.
Oo, kokusu kokusu çok farklı ya.
Aynı Lay's. Aynı Lay's. Lay's gibi. Yani şey, yağ kokuyor.
Yağ kokuyor.
Hmm. Güzelmiş be. <laughs>
Tatlı ya.
Değişik değil mi? Değişik.
Ben beğendim.
Ama yağlı yani. Bana yağlı geldi biraz.
Hmm. Ben çok beğendim.
Yani yağ tadı geldi.
Çok beğendim.
Ben beğenmedim.
Hmm, çok güzel.
<laughs> Ya bildiğin yağ tadı geliyor. Üstünde yağ resimleri var bunun ya.
Çok güzel.
Az öncekine yağ dedim.
Hayır.
Bal.
Mm-mm.
<laughs> Yağ değilmiş o.
Hmm. Zaten hani şey değil mi? Butter var işte üstünde.
Ha, ambota evet.
Yani güzel.
Doğru.
Ben bunu çok yerim.
Hmm, güzel.
En çok bunu yerim.
Ben beğenmedim.
Sonra geliyor.
Ay o çok güzel görünüyor.
Şimdi bu o gamca.
Kabı çok alengirli. Kırmızı renk iştah açardı zaten.
O gamca.
O gamca.
O gamca derken patates yani. Gamca patates.
Sonunda.
Hmm.
Hı hı.
Ama şey tavuklu mu?
Tavuk yani sos oluyor ya, soslu. Yani o sos tadı veriyor. Kırmızı sos.
Hmm.
Hı.
Çok güzel kokuyor be. Sonunda.
Evet, şekli de çok gerçekten özenilerek yapılmış. Gerçekten çok güzel.
<laughs> Pipet gibi.
Ay çok güzel.
Hmm.
Asıl ben de bunu denememiştim.
Gel gel.
Tekrar misafir olarak geldim.
Kokla bir. Çok güzel kokuyor.
Ya bildiğimiz böyle acı koku. Değil mi?
A- Ama tadı acı değil kesinlikle.
Şey Kore tavukları işte.
Ama böyle yoğun bir tavuk tadı da gelmiyor. Ne tadı geldi konusunda bir fikrim yok ama bizim ülkemizdeki bu ketçaplı
Hı hı.
Bence evet aynen.
Lay's'e falan benziyor.
Ketçaplı.
Sadece hafif yani bu e, şöyle göstereyim. Hani şey çok yağlı değil.
Bir tane daha ver.
Ah, yani böyle biraz parçalanıyor ama yağlı değil yani. Hafif.
Yağlı değil. Hı hı.
Ama tadı ketçaplı Lay's ya da Ruffles'a benziyor.
Hı hı.
Patates ve tavuk mu anlamadım.
Yok, tavuk değil. Tavuğun üstünde olan o sos tadı veriyor.
Ha, sosunun tadını.
Hı.
Sosu cipse bulamışlar.
Hı hı.
Aa, çok ilginç.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Böyle boru.
İçi boş.
Hadi.
Güzel.
Güzel. <laughs>
Güzel bu.
Fırınlanmış cips.
Hmm, çok güzel.
Hmm.
Çok sevdim. Bu yenilir yani, her türlü gider.
Kore'ye gittiğinde alırsın. Yani.
Alırım.
Çok güzel.
Evet.
İnşallah gidebilirsiniz.
İnşallah.
İnşallah.
<laughs>
Şimdi bu buldak bokkumyeon Kore'de olan o çok acı olan ama bu limited edition, yani karbo buldak bokkumyeon diyor ya.
Ama çok güzel değil mi?
Carbonara işte makarna,
Bir saniye.
Heh, makarna.
kremli makarna olan. O yani limited edition suyun içine koyuyorsunuz, kaynatıyorsunuz. Ondan sonra bunlar da olsun. Ondan sonra da içinde böyle bir soslar var. Bu da acı sosu, bu da yani o tat, baharat hem de tatlı şeyleri veren iki tane öyle sos.
Baharat.
Haydi bakalım.
Farklı.
Bu kaynatırken bu
İkisini de sevdim. Ya da üçünü de. Senden daha çok sevdim.
Merve'yi çok sevdim.
e, ramenleri alıp böyle havaya kaldırıyorsunuz.
Ya ben ödülü hiç beğenmedim ya.
O zaman daha böyle nasıl?
Hayır, çok güzel ya.
Benim
Çölgit çölgit oluyor. Böyle <laughs> güzel oluyor.
Lay's'in yoğurtlu kiklisi.
Püf noktası şöyle. Oo.
Ballı. Sesi ballı diyor.
Tamam.
Bu sosu şöyle. Aslında bu çok acı. Ama onun üstüne bu limited edition olanı koyacağız. Bunları şöyle karıştırıyoruz. Şimdi limited edition dediğim o ramenleri deneyeceğiz. Haydi. Bismillah başlıyoruz.
<laughs>
Ağzım
Harika.
Acı.
Acısı var ya böyle
Harika.
Acı.
çok
kavuruyor.
Acı.
ya!
Aa, sen.
Minik bir ejderha çıkacak içimizden. Bana su.
O benim, o benim, o benim.
Nasıl? Çok mu acı?
Ben, ben çok ben çok sevdim acısını.
Aslında bu en acı versiyonu değil bence. Bir acısı daha var.
Evet. Hı hı.
Ve çok güzel. Biraz krema mı var? Peynir mi var?
He, evet.
Ne var?
Buldak Bokkumyeon'un peynirlisine benziyor sanki.
O yani
Keşke biraz uyarsaydınız ya.
Bitirmek zorunda mıyız? Ben bitireceğim. Hayır hayır ben bitireceğim.
Çok acı.
Ama bir saniye.
Bitirmek zorunda değilsiniz aynen. <laughs>
Ben acıdan besleniyorum.
Yiyecek misin Merve? Merve yiyecek misin?
Ağzım uyuştu. <laughs> Yiyemeyeceğim.
Gerçekten mi?
Hayır, benim acı eşiğim çok düşük ya.
Yiyebilir miyim? Yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin tabii ki.
Dudaklarım uyuştu ya.
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Ama
Yani e, Kore'ye gittiğinizde acaba hani siyah olan şey var ya, en acı olan.
yerim.
Hı hı.
Onu da yerim.
De- denediniz mi onları hiç?
<laughs>
Ben denedim.
Nasıldı?
O çok acıydı.
Hı hı.
Ama yerken de bırakamıyorsun bunun gibi. Yanında bir tane muzlu sütle harika.
Evet, bağımlılık yapıyor sanki.
Ben de yedim. Acıydı.
Aslında bunun yanında ayran.
<laughs> Merve iptal.
Ayran. Ayran doldurayım mı?
<laughs>
Ya hala nasıl yiyorsunuz ya?
Üstüne dökeceğim.
Ben anlamadım.
Çok güzel çünkü.
Ya benim
Nasıldı?
Harika.
Çok güzeldi, harika.
dudaklarım uyuştu ya.
<clears throat> Acı.
Sadece böyle yakıyor, kavuruyor ama tatlı bir acı yani. Yediriyor da.
Güzel, ben yerim acısıyla tatlısıyla.
Ben de yerim.
<laughs>
<laughs>
İlkay ablacığım.
Asla yiyemem ben.
Güzel.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Sonraki abur cuburumuz. Hmm. Buşok buşo diyoruz. Buşok buşo ne demek Kore'de? Kır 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 demek. Yani görüntü mesela ramen gibi görünüyor. Ee, ben çocukken bunu gerçekten ramen gibi suya kaynatıp yiyen vardı ama olmuyor öyle bir şey. Şöyle kırıyorsun, şöyle kırıyorsun, şöyle, şöyle.
Ben, ben, ben.
Ha.
Ben.
Elden ele dolaştıralım.
Ya toz gibi olmayacak mı bu?
Herkes sinirini çıkartacak. En nefret ettiğiniz kişiyi düşünün ve onu kırın.
En nefret ettiğin kişi düşünürken bu kadar narin kıramazsın.
Yemek istiyorum. Yemek
Bu kadar narin
<laughs>
istiyorum.
Tamam tamam hadi
Un gibi
kırılamaz.
yiyelim.
oldu.
İçinde böyle bir tane sos var yani.
Kalan toz parçalarını.
Hı hı. Bunu şöyle.
Ramen ya resmen.
Ama görüntüsü de ramen gibi.
Ya bunu da
Aha.
Bakın.
alabilir miyim?
Hı.
Bence güzel kokuyor.
Şeker.
Böyle bir Kore
Baharatlı.
Bunu
havası.
Güzel, evet, güzel bir kokusu var.
şöyle döküyorsunuz. Şöyle.
Shake, shake, shake böyle.
Shake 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 shake. Haydi.
Haydi bakalım Koreli kadınlar gibi.
Nasıl sallıyorlar?
Nasıl?
Bilmiyorum.
<laughs> Ben bilmiyorum.
<laughs>
Çok nazikler.
Bilmiyorsak o zaman Türk.
Alın.
Kuru bir şekilde hiç pişirmeden
Pişirmeden
Baharat.
çiğ.
Cips gibi.
baharatın içine atıp salladık.
Hı hı.
Cips gibi kokuyor.
Zaten görünüşü de ramen gibi.
Hı.
Ama pişmiyor.
Kırmış.
Böyle av, avuçla böyle alıyorsun.
Hmm.
Yedirmesin o.
Cips gibi. Çok güzel.
Bence ramenleri de pişirmesek bu tadı verebilir, değil mi?
Güzel.
Hmm.
Yani.
Bu kadar çok vurmamalıyız bence. Un gibi olmuş.
Bence evet. Çok fazla kırmışız ama tadı güzel ve şey, hmm, biraz sanki ağzımızı parçalayabilecek sertlikte.
Evet.
Evet, çok sert.
Ha?
O kadar değil.
Çok sert ya.
Dikkatli yemek lazım. Sert, böyle diş etlerini sanki hışt hışt.
Dişlerinle kesiyor bile.
Evet, her türlü zarar <laughs> verebilir. Ama çok lezzetli.
O zaman
Tepki videomuz bur- burada sona eriyor.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Changhee'nin kanalına abone olmayı unutmayın.
Like.
Beğenin.
Beğenin.
abone olun.
Beğenin.
Annyeong.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Annyeong.
Bitirdiniz.
Ha, iyi.
Çok güzel.
Sen de baktın mı buna?
Baktım sizden önce.
Onu yukarı çıkartalım.
Bu da güzel.
Güzel cips yani.
Senden sonra. Ben beğendim ya.
Ben de beğendim ama
Ben artık kaçıyorum.
Çok güzeldi be. Bir daha yapalım.
Barbekü sos herhalde bu.
<laughs>
O o gamcadan gamcadan bitirsenize.
Ben hep yerim.
Bulgogi.
çok güzel. Bunu bitiririz zaten.
Güzel. Gamze'yi bitiremem. Gamze'yi bitiririm. <laughs>
Soy sos. Barbekü sos.
Sen ye.
Çıkıyor muyuz?